Bugün sizlerle kar yağdırmayı göstereceğim. Diğer videomda şey göstermiştim. Nasıl yağmur yağdırdığını göstermiştim. O yazılarlaydı. Şimdi öyle değil arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuradaki yere 6 6 50 55 yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu öyle kalsın. Şunu yaratıcı yapın. Evet arkadaşlar, şunu şöyle yaratıcı yapın. Arkadaşlar şimdi şeyimize girelim. Ben size bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada. Arkadaşlar bir de ben size bir şey göstereceğim. Bunun böyle yağmasını istiyorsanız şöyle yazın, şöyle yazın arkadaşlar. Bu yağması için. Şuraya şöyle ve at her sonra rain yazıyor. Rain yazın arkadaşlar ve ileri yapın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağıyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.